Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Alex ST'de, evet.
Bugün PKXD oynayacağız.
Şimdi Laçin evine gidelim.
Benim Olimpos dağını daha yeni verdiler.
Aa, Laçin evin bayağı boş ama senin.
Arkadaşlar benim evim daha yeni.
Ne yapacağız? Arkadaşlar,
Hesabım sıfırlanmıştı. Binek plug'ım vardı. Bir de çok 19 level'ım.
Laçin'in evi daha tam tamamlanmamış. Başka videoda gösteririz evin tam tamamlanmasını. Daha tam değil. Bir de eğer bu videoya biraz fazla beğeni gelirse ve bizi takip ederseniz bir videoda takipçilerimize bir gün geçireceğiz. Böyle milyon tane takas göndereceksiniz. Eminim ama kaç takipçimiz olursa. Hedefimiz şu andalık. Ben nereye gittim? Ha, buraya gitmiş.
Evet, hedefimiz şu anlık takas etme yeri.
Evet, ben sana katılırım.
Evet.
Laçin telefonda bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ben de o sırada size en son size ismimizi, kodumuzu vereceğiz. Onunla da işte bizi bulup yapabilirsiniz. Orada videolarımıza lütfen like atıp beğeni atın ve yorum da yapabilirsiniz. Laçin,
İsterseniz başka oyuna da girebiliriz.
evet. Siz yorumlara yazın nasıl bir video olsun diye.
Diğer videoda da Brawl Stars'a gireceğiz.
Evet.
Mesela hemen takas yerine gidiyoruz şu an.
Ben sana katılırım Laçin. Şu an şurada bekleyeyim. Buradan görüyorsunuz zaten benim nerede olduğumu.
Lina adını söylesin, bir de kodunu söylesin.
Daha değil.
İsteyen arkadaşlık isteği atabilir.
Evet, Laçin'e katılıyoruz.
Arkadaşlar ben şu an bravo diyor. Bir şey yaptığım için.
Evet, Laçin'i bekliyoruz. Evet, oyun gir.
Lina geliyor.
Geliyorum Mete. Heh, geldim.
Evet. Ha, buradasın burada.
Ya ama <laughs> arkadaş.
Ya bana niye bakmıyorsun ya ben?
Doğru. Ama arkadaşlar ona çok güzel şeyler var ya.
Adamın plug'ı var arkadaşlar. Ben şu an o bana verir mi?
Benim de kuru bir kedim var, Doğan. İsmine bak, Dogan.
Dogan diye biri mi var arkadaşlar?
Hayır, ismine yazmış, ismine yazmış.
Yorumlarda yazın.
Ay, Hikmet'in ismini yazmış. O plug var ama binek değil.
Yorumları ne oynamamızı istiyorsanız onu yazın.
Evet. Bilmediğiniz oyunları da oynayabiliriz. Ama diğer videoda kesinlikle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
O yüzden diğer videoda istediğinizi oynamayacağız. Diğer videodan sonraki videoda oynayabiliriz.
Adam vallahi bana takas yapsınlar lütfen.
Arkadaşlar benden takas yaptılar şu an. Ya bu ne ya?
Sonra aa, binek bile veriyor. Verir misin?
Arkadaşlar Olimpos'ta o
Onu bana verir misin?
ne verirsin? Arkadaşlar Lina'yla bir şey yapacağız şu an. Ne verirsin?
Kurum kedisi.
Gerçek.
Evet, kurum kedisi veririm.
Ama bak yalan olmasın.
Olmaz ama. Yaralı kedi kabul etmezsin değil mi?
Tamam. Tamam.
Hadi gel Laçin takasla. Korkuyorum ya ben. Yaralı kediye kabul etmezsin sen.
Nerede hediye etmem? Nerede ya?
Olmaz.
O efsaneviymiş.
<laughs> Evet.
En değerli şeyini verdi arkadaşlar Lina bana.
Hop. Olimpiyat dayı geyiği.
Teşekkür ederim.
Hadi Laçin tak onu, kremi kedim var artık. Çok şanslı. Geziyor.
Hemen takalım.
Tak hadi kremi kedi.
Kuromi kedimi takayım da herkes benden takas etsin.
Ha benle de yapabilirler. Bu bayağı iyi yani.
Özellikle de şu milk mi ne? Ondan takas etmek için önde duruyorum.
Pov. Arkadaşlar onu geçelim mi?
Evcil hayvanını göstermiyor çünkü. Hepsi benden takas et.
Şey diyor.
Kuromi kedisini koydum ilk.
Tabii. Aa, verir misin?
Ya vermem.
Kirpi Sonic yazmış. Arkadaşlar.
Ne arayayım?
Ada benimle takas yapsınlar.
Çok yaparız ha. <laughs>
Ben de yapsınlar Haribo ismi. Bak. Haribo. Haribo. Haribo.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Hiç takas yapamadık.
Evet vallahi çıkıyor.
Şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evde biraz gidip dinlenebiliriz.
Evet aslında. Ben size orada bu avatarın
Şu adamdan takas etmem lazım. Çok fena. Ya ne konuşuyorsun ya?
ben bir de bu avatar ben de bu avatarın nasıl yapıldığını göstereyim.
Kaçırıyor.
Avatar gerçekten ücretsiz arkadaşlar. O nerede? Ha burası.
Adamdan takas etmem lazım.
O ona vermez ama. O, söyleyeyim. Vermez ona.
Belki verir. Deme öyle. Belki verecek. Ya sen niye benden takas
Lütfen geri ver.
Vermem ben.
Ama.
Arkadaşlar yine geri al buna belki veririm.
Ya vermiyorum. Ya ama geri ver.
<laughs>
Bunu da veririm yanında.
Evet. Arkadaşlar yaralı kediyi ne yapayım?
Ama lütfen ver.
Ben yaralı mıyım? Arkadaşlar yine direniyor.
Ya lütfen.
Yine ağlayacak galiba.
Arkadaşlar ben avatarın nasıl yapıldığını göstermeye geçiyorum. Ha. Şimdi bu avatardan ilk yürüme kısmından bunu alıyorsunuz. Arkadaşlar bu. Şimdi saçtan da bu saçı alıp bunun boyanmış kahverengi boyanmış halini alıyorsunuz. Buradan da işte tatil paketinden tatil paketini alıp full olarak bunu alıyorsunuz. Altıda gemi paketindeki olan kız üstünden eteği alıyoruz. Şapkalardan bunu almıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sakın karıştırmayın orada bu. Kulaklık olarak bir şey almıyoruz. Elma olarak bunu alıyoruz ama siz daha başka bir şey de alabilirsiniz aslında. Onu da söyleyeyim. Ayakkabılardan da şu meslekler ayakkabısından çıkan şeyi alıyoruz. Bakın nasıl? Mesleklerden çıktı bana. Gözlükten şu havalı gözlüğü alıyoruz. Şimdi buradan bir şey almıyoruz ve buradan şunu alıyoruz ve Sonuç bu arkadaşlar. Dı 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 dı.
Arkadaşlar ben şu an altın saç aldım kendime ve bunu kaydedeceğim. Yoksa boşuna gidecek.
Laçin sen de bence avatarını böyle asi yap.
<gasps> Boşuna gitti arkadaşlar 3 kristalim. Gidiyor sonra.
Avatarını bence asi yap ya. Bence bak bana bak sen.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Ne yapsak? Tam da sabah oldu biz ne yapalım derken bayağı şans. Bir tane şey girelim mi?
Admin görmüş. Adam para vermiş öne arkadaş. Ben şu an avatarımı değiştireceğim.
Arkadaşlar Laçin. Evet Laçin bir asi avatar yapsana diyorum sana.
Niye yapayım ya? Ben aslıyım.
Ben asi avatar. He he oldu canım, ona bunu veririm.
<laughs>
<laughs> Verirse arkadaşlar. Verirse bir... Aa! <gasps> Yaralı kediye bunu aldım. Binek. <laughs>
Ben kendime ayı şeyimi taksam hırsızdır. Hırsız ayı şeyi.
Ay ay ay. Anam mini mini ay ben de hatırlıyorum arkadaşlar. Evet Laçin.
Ben kendime maske takacağım.
Laçin vallahi öcü gibi gözükme.
Arkadaşlar şu an yine bana galiba çok korkacak.
Net öcü gibi gözükecek.
Gözüm bakalım.
Senin tipini çok tipsiz oldun arkadaşlar.
Bence çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Arkadaşlar çok kötü. Yorumlarda puanlayın.
Oh, oh.
Oğlum ne yapıyorsun?
Az daha düşünün, ben bu tarafa gideceğim.
Arkadaşlar şimdi robota gidiyoruz.
Robot'ta oyuna gireceğiz yine.
Evet ama lütfen XD Rage'e girmeyelim. Benim orada doğru düzgün bir aracım yok. Daha sonra gidiyorum sonunculara düşüyorum. Umarım buna girmeyiz. Krazun'a girebiliriz aslında. Çünkü benim Krazun için bir şeyim var.
Birazcıma gireceğiz ki zaten.
Doğru. Krazun'a gireceğiz. Sen biz zırhımla mısın? Ben zırhımla gireceğim.
Benim zırhım yok arkadaşlar. Sıfır biletim var, hiç girmedim.
Ve bu zırhla giriyorum.
Bu hesapta hiç girmedim.
Vasi. Vay hadi.
Önceden 19 level'lı hesabım vardı.
Arkadaşlar ben çok zıpladım arkadaşlar. Ben bu zırhla giriyorum.
Yani ben
Orada burada akıl var, mantık var. Dükkanda 160 istiyor. Kıyafetlerinden 120 istiyor. Bayağı ucuza alabiliyorsunuz üstü. Oyun giriyor. Dı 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 dı. Ya ama oyunun başlamasını çok seviyorum. Oyun başladı. Ben dans ederek gideceğim. Dı dı dı.
Benim evcil hayvanım takılı değil. Şurasıdır ya.
Dı.
Yes. Doğru çıktı.
Dı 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 dı. Arkadaşlar vallahi suya düşmek istemiyorum.
En iyi giden benim galiba.
Ben hiç suya değmeden giderim böyle o zaman. Aa bakın nerelerden çıkıyorum ha. Arkadaşlar.
Ben Lina'dan daha iyi oynuyorum şu an.
Atladım.
Ben Lina'dan daha iyi oynuyorum.
Bu üstü çok seviyorum arkadaşlar. Hadi hani.
Ben Lina'dan daha iyi oynuyorum.
Hadi ay.
Arkadaşlar Lina daha öne geçiyor tabii o zırhla. Ben de o zırhla olsam daha iyi oynardım.
Evet, çok hızlıyım.
Ben az daha bu zırh, ben bununla direkt Lina'ya geçiyordum.
Evet, az kalsın geçiyordu arkadaşlar.
Geçmiştim, o yetişti.
Ya yüzüyorum suda. Çok kötü oldu bu.
Benim suda yüzmeme gerek yok.
Aman dans ederek geri giderim bari.
Yüzmeme gerek yok.
Birinci oldum, birinci oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar Lina nasıl birinci oldu?
İlk ben geldim, ne yapayım? Ne yapayım? Dı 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 dı.
Arkadaşlar geçemiyorum. Su var burada.
Ne yapayım, ilk ben oldum, birinci benim.
Arkadaşlar diğerinde ben geleceğim.
Dı dı dı.
Hadi ya yetiş. Adamın kaykayı var ya. Kaykay değil de paten. 60 bilet verdi. İlk defa bir çıkartma verdi.
Çıkıyorum, gel çıkıyorum ben.
İlk defa bilet aldı.
Ben çıkıyorum, gelirsin oraya.
Zamana karşı.
Gelirsin oraya.
Tamam ben de çıkıyorum.
Yine mi gireceğiz Laçin? O arada. Buna girecek miyiz?
Evet gireceğiz de.
Tamam, ben buna kalırım o zaman.
Ve ben şuradan bilete bir şey yok.
Ha tamam ya.
Ya.
Şeye girsek.
Şu oyunlara girelim ya bir de.
Ama ben girmeyeceğim ya.
Araba. Ben arabaya giriyorum vallahi.
Ben parkura mı girsek arkadaşlar? Bakın. Şurada Mega Bright parkur var. Ona mı girsek diyorum.
Ona girelim sonra da videoyu bitirelim.
Evet tamam, hadi gir Laçin, geri gel girelim. Gel hadi. Ben sana katılırım.
En sevdiğim oyuna girdik şu an.
Evet, şu anda hile falan yapamayız çünkü uçacağımız hiçbir şey yok. Bu oyunu dürüstçe kazanmaya çalışacağız. Umarım bizi almazlar. Yoksa oyunu dürüstçe kazanmış oluruz. Bir de beni beklesene, geliyorum.
Alıyoruz arkadaşlar. Alırlarsa alıyoruz.
Beni bekle, geliyorum. Ben orayı biliyorum, çok iyi.
Arkadaşlar şurada kristal var.
Kandır.
Ay ay.
Niye gittin?
Şimdi ben arkadaşlar arkadaşıma gittim.
Gitme Laçin.
Yine de gitsin.
Hayır, videodayız biz.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla gittim.
Çıksana, biz videodayız. Kanalım için davet etmesin valla şikayet edeceğim karak.
Hala davet ediyor. Arkadaşlar ben Lina'ya katılıyorum tekrardan.
Ah çıkamıyorum ya.
Arkadaşlar Lina da oyun bozuldu.
Ya. <laughs>
Lina oyun bozuldu. Ters yüzüyor.
Çıkamıyorum ha. Ha, çıktım.
Lina kızıyor. Oyuna kızıyor.
Sonunda. Evet, Laçin'i bekliyoruz. Gel, ben buraları biliyorum.
Ben şuradan kristal alacağım bak. Kristal var.
Ama orada kristal yok ki.
Yanda kristal.
Yok.
Bak.
Ama bir şey vermiyor. Biz gidiyoruz. Bye.
Ne veriyormuş? Hiçbir şey olmuyor ona.
Laçin buraya gelsene.
Ya arkadaşlar ya yenildik ya.
Laçin orijinalce gidiyoruz. Gelir misin?
Arkadaşlar bu arada yandan yandan gitme taktiğini yanlış yapmıyoruz inşallah.
Bak. Daha sonra bu. Yandan yandan. Aa, ben düştüm.
<laughs> Ben yandan yandan çok fena. Ya az daha şey oluyordum ya.
Aa, ay, o, a, i, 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 I.
Ya düştüm ya, düştüm ya.
Ama bu gerçekten doğruymuş.
Kucağıma alabilirsiniz bu arada. Kucağa alma var, o kadar o hile sayılmıyor.
Ah düştüm.
Ya düştüm ya.
Bitti onlar. Valla zırh takacağım.
Ben ezberlemişsin bildiğin.
Arkadaş. Evet ezberledim.
Ay ne yapıyorsun ya? Nilo yine davet ediyor arkadaşlar.
Ya bir kere de düşmeyeyim artık.
Ben de düştüm arkadaşlar.
Sinir oluyorum.
Çok zor. Bundan sonra videoyu bitirmek istiyorum.
Saçmalama.
Oo çok iyi.
Yes geçtim.
Arkadaşlar yine geçti ya.
<laughs> Laçin gel. Ama senin şeyi alman lazım.
Ya benim uçan hayvanım yok ki.
Arkadaşlar ben öleyim.
Zaten gitmek yok.
Dur Laçin'i geri çekeyim buraya. Neredesin Laçin?
Ben adamla gidiyorum.
Gel buraya.
Evet. Sen beni kesti.
Arkadaşlar sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Devam edelim, gel Laçin. Minik bir kaza oldu.
Arkadaşlar düştüm. Düşmedim ya.
Aniden kurtuldum valla. Hayır bize çok...
Arkadaşlar bizim...
Kedi gibi sıçrayan ben. Kedi gibi sıçrayan benim.
Ya ben daha istiyorum diyecektim.
Benim kedi gibi sıçrayan komik hanım.
Ben öldüm. Beni alın, beni alın.
Ben kedi gibi sıçradım.
Beni alın.
Oraya.
Beni alın ya. Beni alın.
Bekle alıyoruz. Benim kedi gibi sıçramam herkes şok etmiştir.
Ya. Heh, evet.
Utandım şu an yemin ederim.
Ya ben sürekli düşüyorum.
Ya almıyoruz vallahi seni he.
Ya alın ya.
Hadi alıyoruz.
Arkadaşlar ya nasıl oldum ya, ben düşürmüştüm. Bu diğeri bu.
Aa uçuyor. Hay. Gel buraya.
Arkadaşlar benim alın. Arkadaşlar kaç kere düşeceğim acaba?
Gel.
Ha bizim adam gitmiş.
Buraya ben yan kullanma taktiğiyle geçeyim. Oh gel. Yan kullanma taktiğiyle.
Yes geçtik ya.
Yine yan kullanma.
Sonunda.
A, I, U, I, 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 U, I, U, I, U.
Vay arkadaş.
A düştüm. Ben buradan başladım.
Yine ne oluyor? Ben tamam, ben seni alırım.
Alsana.
Arkadaşlar yine ağlıyoruz.
Teşekkürler.
Sen atlama, ben atlayacağım bu sefer.
Hadi.
Arkadaşlar biz geçtik.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak.
Ya oğlum ya.
Yani zırhımı açıyorum, bekleyin.
Ya ben seni şey yapmıştım ya.
Alacağım.
Kaldı beni. Bu ne ya?
<coughs> Hayır.
Ne kaldı ya? Beni aldı, beni al, beni al.
Hadi alıyorum, bekle.
Ya beni al. Az daha çarpıya tıkladım ya.
Ya
Neresi ilerisi, neresi geri? Benim kafam karıştı. Ha burası ileri.
burası evet ileri burası.
Tamam o zaman.
Lana beni aldı arkadaş.
Ben yine düştüm.
Aa ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar öyle bir şey yok.
<laughs> Beni aldı arkadaşlar.
Dürüst olun. Arkadaşlar.
Ha seni de alır.
Arkadaşlar benim üstüme binek hayvanım yok.
Var.
Ya, yok.
Finişe geldim. Dur seni alırım Laç.
Beni alın.
Bekliyor, bekliyor.
Arkadaşlar bitiriyoruz videoyu. Diğerki videolarda görüşmek üzere.
Üzere. Bye bye.
Bye bye.